Ben Miraç. Bugün sizinle birlikte World Soccer Champs'de Lyonu kurtarıyoruz'un ikinci bölümüne hoş geldiniz. Birinci bölümde neler yapmıştık? Yeni transferler yapmıştık. Vivian'ı falan getirmiştik. Bu bölüm artık e, birinciliği almak istiyorum. Çünkü birinci Monaco ve Monaco ile de maçımız. Bakalım ne zaman var. İnşallah yakında vardır. Bu arada birazcık ses geliyorsa özür dilerim. Ne her videoda diyorum bunu ama yapacağım bir şey yok. Evet, Lens'lenmiş maçımız. Hemen geçelim. Bu arada hangi takımlara yapayım yazın yorumlara. Hadi bakalım. İlk videoda facecam yoktu çünkü şeydi. E, birazcık e, pardon. Işık yoktu orada çok. Burada ışık var, buraya geldim. Burada da inşaat sesi geldiği için çekememiştim. Şimdi facecam'i açtım. Facecam'iniz var yani. Bu arada birazcık ses geliyor olabilir. Kuzenim çünkü bilgisayar oynuyor. Evet e, arkadaşlar birazcık yine ses geliyor. Neyse. Biraz boş konuşmuş olabilirim. Neyse. Hadi lan yenelim Lens'i. Marsilya'ya yenildik, o çok kötü ya. Çünkü onlar üçüncü. Onlar yenseydik birinciliği kaybetmeyecektik. Bu çok kötü oldu. Bir de Marsilya bizden iyi de değil takım olarak. Çok kimse yok. Marsilya'dan tek tanıdığım kişi Guendouzi vardı, o gitti herhalde. Mikautadze. Mikautadze. Biraz yine inşaat sesi geliyor. Onun için özür dilerim. Hadi bakalım. Mitchell. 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 Ya. Mikautadze çok da iş yapmıyorsun bu arada. Mikautadze'yle Cherki'yi tutacağım da kötü iş yaparlarsa tutmam. Gerçi gol atmış yine bizi taşımış. Kim kaç gol atmışlar? beş maç altı gol, çok iyi. Hmm. Bak Cherki'den hiç ses yok. Gerçi iki tane atmış. Biz Avrupa Ligi'nde değil miyiz ya? Allah Allah. Neyse değiliz herhalde. Bu maçı direkt geçeceğim bu arada. Nilis yendik. Çok güzel o. Son dakikada Mikautadze da attı. Rennes maçı geldi. Hadi bakalım. Şu an benim düşündüğüm takımı bilenler yoruma yazsın. Hangi takımı yapacağımı. Arkadaşlar en çok taraftara sahip takım. Öyle bitiyor, vereyim size.
Lyon bu arada sıralamayla küme düşmedi. beş yüz milyon borçla küme düştü. beş yüz milyon borç da yani biraz fazla değil mi Lyon? Lyon yönetimi. Ve yarı final oynadılar Avrupa'da da. United'ı neredeyse yeniyorlardı yani. Avrupa'da yarı final kötü bir istatistik değil bence. Bu arada bir şey diyeceğim de. Arkadaşlar bu oyunda oyuncu gelişebiliyor mu? Bir rating gelişiyor çünkü. Bilenler vallahi yazsın yoruma. Bu arada takımımız çok genç ya. Yaşlı tutmadım yani takımda. En yaşlı otuz bir otuz üç yaşındaydı, onu da sattım. Eskiden bir Arsenal takım vardı, o geldi aklıma. Full yirmi dört yaşındaki oyunculardan doluydu. yirmi dört oyun. Bu arada birazcık ses geliyor olabilir. Çok özür dilerim yine. Çünkü o kadar ses var ki evde. Yine üçüncü. Aha, Brest kaçıncı? Birinci. Brest'i yenersek şey, şeyiz. Ee, birinciyiz ya da ikinciyiz. Hadi bakalım, inşallah yener. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar geldim. Ses geldiği için uyardım kuzenimi. Güzel, Lucas Perri tuttu. Bu arada Lucas Perri'nin Fenerbahçe'ye ya da Galatasaray'a gelmesini ister misiniz? Ben şahsım isterdim. Bayağı isterdim. Çünkü hem genç hem de iyi bir kaleci. Mikautadze attı bu arada. Ulan Mikautadze keşke geleydin Galatasaray'a ya da Fener'e ya. Sevinirdim çünkü iyi santrafor. E, Türkiye'ye gol atmıştı. Maçta adamların şeref golünü kaydetmişti. Artı kalecileri de iyi ki Gürcistan'ın. Bayağı iyi hem de. Gürcistan'ın kötü takımı değil çok. O maçta da doğru. Yani biraz da şans bizden yanaydı arkadaşlar. Direkt vurdu adamlar. on tane pozisyon kaçırdılar. Biz de kaçırdık o maçta gerçi. Bir iki tane pozisyon da. Onlar bayağı bir kaçırmıştı. Yendik bu arada. İnşallah birinciyizdir. Monaco yenilmiştir. Birinciliği kaparsak bu sezon Lig bir şampiyonluğu bize ilaç gibi gelir. Golü. Ya bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Yer değiştirmem gerekti. Hemen değiştirdim. Evet bu arada yendik Brest'i ama birinci olamadık. Kö- iyi mi? Kötü. Neden birinci olamadık? Keşke olabilseydik. Bu arada yine birazcık ses geliyor ama yani ona yapabileceğim bir şey yok. Yeter ki video güzel olsun diye çok uğraştım. Evet.
Araba sesi var bu sefer de ya. Öf. Hadi lan atalım golü. Birazcık ses oluyor çünkü yani bizim burası çok kalabalık bir yer, mahalle. Mahalle kalabalık, araba maraba sesleri full. Her şey full yani. Arkadaşlar durun, ben şu kapıyı bir kapatayım. Evet arkadaşlar geldim. Bu arada biraz kesintiler yaşandı. Özür dilerim çünkü arkadaşlar çok ses var. Video düzeltmek için yani videoyu düzeltmek için her şeyi yaptım. Bir de sabah çekiyorum. Akşam çeksem yine ses olmaz çok. Gerçi akşam da babam geliyor. Her şey üzerime üzerime geliyor video çekmemek için. Birazcık karanlık çıkıyor muyum? Yok. Yapma yapma, attılar golü ya. Neyse Allah'tan dört bir yeniyoruz da. İyi diyor, Lig bir şampiyonu yaparsak güzel olur. Video yedi dakika olmuş bu arada. Ee, büyük ihtimalle on dört dakikada falan bitireceğim bugün videoyu. Ha, video biterse. Arkadaşlar biraz yine ses geliyor. Çünkü bu evde de üç kişi var. Ben, ablam ve kuzenim. Ahmet sus. Kuzenim o kadar çok bağırıyor ki yani. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Maç altı iki kazandık bu arada. Güzel. Lan şu Monaco'da bir bizi salmadı ya. Bak gene reklam çıktı. O kadar şu reklamlardan. Nivea reklamı ne alaka? Hadi lan Lyon, yen şunu. Güzel. Çok güzel. Çerke'yle şükür gol attın. Arkadaşlar domates e, salatalık sesi geliyor. Yani ben diyorum yine geliyorlar. Yani ben ne yapayım ya? Video çekmemek için her şey üstüme geliyor. Çekmek için. Video çekmeyi seviyorum ama müsait değil. Her yer ses dolu arkadaş. Ulusal kupada da ilerleyelim de şey olsun. Box max kazanalım. Bizim deli gibi box'a ihtiyacımız var çünkü daha bayağı bir kulüp satın alacağız bu şey için. Büyük ihtimalle yine o taktiği uygularım ya. Taktiğimin adını bilenler bilir.
Taktiği de söyleyeyim. Arkadaşlar bir takım seçin Avrupa'dan, milli takımdan. Acemi modda Dünya Kupası kazanın. seksen box veriyor. Uzaklaştır ya. Sakın attı golü ya. Dimitri Noel. Bir yıldız gözü takım beş yıldız gibi oynuyor. Bu arada Lyon'u yapmak çok zor değil mi? Zor diyenler biraz geri zekalı olabilir. Çünkü yani takım çok genç. İki tane yaşlı oyuncu var. Yani yaşlı oyuncular da çok yaşlı oyuncular değil. biri otuz üç, biri otuz bir. İkisini de satsak zaten iyi oyuncular alabiliyoruz. Büyük ihtimalle beni çok zorlayacak Rebuild. Var ya. İki takım var. Bir, ikisi de çok zorlar beni. Hadi hadi. Bum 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 bum. Çok güzel. Bir dakika arkadaşlar, geldim. Odaya ablam girdi de. Evet. Kaç kaç oldu bu arada maç? beş bir. Çok güzel. Müthiş. İyi. Birazcık motor sesi geliyor olabilir, özür dilerim. Vivian çıksın, kar girsin. Takım yorulmuş, hemen birazcık bir kendine gelsin takım. Nantes'le oynuyoruz. Nantes. İlk defa duyuyorum adını. Hayır hayır, atmasınlar golü. Galatasaray'ın eski futbolcusu attı bir de ya. Mustafa Muhammed. İyi topçu muydu? Yani. Bir Gomis değildi ama. Gomis etkisi yaratamadı yani. Hayır yeter direkt. Yeter ya. Vallahi iki üç tane pozisyon kaçırdık. Nantes oynadığımız takım zor bir takım da değil ya. Paris'ten oynuyoruz sanki. Cherki de İspanya maçının attığı golünün neredeyse aynısını attı. Şu golü. Hayır. Oyun da birazcık Nantes oynuyor. Evet. Yine ses geldi. Motor seslerinden gerçekten çok özür dilerim. Beni salın. Yeter ya. Salın bir beni ya.
Hop gol. Ya. Bu arada yine birazcık ses geliyor. Özür dilerim. E bunlar arkadaşlar zorunlu. Yendik bir Nantes'i bu arada. Lig birde iyi ilerliyoruz. Yani kötü ilerlemiyoruz. Ve güzel. Çok güzel. Ya Monaco bir sal beni. Yeter sal. Sal ya. Bu da son maçımız olsun bu arada. Bundan sonra da videoyu bitirelim. Havre'yle oynuyoruz zaten. Hadi inşallah yeneriz. Bu arada hangi serilere başlayalım? Mesela diğerki videom büyük ihtimalle hangi oyun olacağını tahmin edin. Bu arada birazcık kuzenimin sesi geliyor. Özür dilerim. Kaç kere özür diledim bu videoda. Yapma yapma yapma. Hayır hayır, yeme gol. Allah'tan kalecimiz sağlam da. Oğlum Lyon'dan oynamak da kolay değil ya. Oyun var ya sırf şampiyonluk gitsin diye Monaco'yla maç vermiyor. Monaco birinci ya. Monaco'yu da ilk defa bu kadar iyi görüyorum ha. Normalde çok köklü bir takım değil. Alma da mı gitti? Bu arada arkadaşlar videomuzu da burada bitirelim. Zaman bitti çünkü. Görüşürüz. Bu video bitince ben size haber veririm. Görüşürüz.